Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bubbu Scholl oynuyoruz. Beğenip abone olursanız kanalımıza destek olmuş olursunuz. Nasılsın Bubbu? Her zamanki gibi çok dinç duruyorsun. Ve çok tatlısın. Timsah. Yemyeşilsin. Çok tatlısın. Hadi gelin bakalım. Bugün sizlerle üstlerimizi bir değişelim. Aa, sanat odasına geldik ama üstlerimizi değişecektik. Gelin bakalım. Heh, tamamdır. Evet, bakın burada kıyafet odası. Kıyafet odasına geldik. Ne kadar tatlış bir yer burası. Bakın burada gezegenler var. Burada oturma yeri var. Burada ayna var. Kendinize bakma yeri. Burada bir gökkuşağı var. Burada tokalar. Burada da geri dönüşüm malzemeleri var. Bubbu neredesin? Aa, Bubbu lütfen gel bakalım. Gel bakalım. Senin şapkanı nasıl çıkartacağız? Çok tatlısın. Hmm, sana gözlük taksak mı Bubbu? Hı. Bakalım başka nasıl gözlükler varmış. Hmm, çok tatlış gözlükler var ama bu gözlük gayet yakıştı. Sonra bu şapkayı nasıl çıkartabiliyoruz Bubbu, biliyor musun? Çıkartamadık bir türlü. Hemen bakayım. Geri dönüşüme gitti. Hemen bakalım Bubbu, sana ne giydirelim? Ne giymek istersin? Hmm, buradaki kıyafetler paralı ama Bubbu. Sana buradaki kıyafetlerden giydirebiliriz. Hmm, bakalım bakalım. Bu nasıl bir kıyafetmiş? Hmm, bu kıyafet değildi. Bu kıyafet sana çok yakıştı. Şapkalara da baktığımızda bu şapka sana çok yakışıyor. Bu güzel. Tamamdır. Kendine bakmak ister misin Bubbu? Kendine bak bence. Bakmayacak mısın? Sen bilirsin Bubbu. Bak burada çekmeceler var. Gel bakalım diğer arkadaşlarının da üstünü giydirelim. Bakın aynı kıyafetleri giymişsiniz. Hmm, gelin bakalım. Bubbu zaten kıyafetini giydi. Sırada timsah var. Timsaha da bu kıyafeti giydirelim. Çok tatlış oldun timsah. Köpeğe de bu kıyafeti giydirelim. Çok yakıştı. Bakın hepinize ya da hepinize aynı kıyafetleri giydirelim. Hmm, çok tatlış. Tamamdır. Hepiniz aynı kıyafeti giydiniz. Hepinize de aynı gözlüğü takalım. Ay, çok benzediniz birbirinize. Gelin bakalım. Üstlerini de değiştiler. Şimdi gelin bakalım. Kapıları kapatalım. Kapıları açık bırakmayın. Hemen nereye gidiyoruz? Yemek odasına gidiyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok acıktınız zaten. Belli acıkmışsınız. Nereye gittiniz? Aa. Lütfen buradan ayrılmayın. Nereye gittiler ya? Hemen gelirler ya şimdi.
Bakın sofralar zaten tertemiz. Ama şu bardağı yerine götürelim. Tamamdır, bardağı yerine götürdük. Bubu ile arkadaşı köpek gelsin. Ya bakın ne kadar benziyorlar. Bir tek renkleri farklı. Onun dışı yani her şeyleri aynı. Şimdi onlara yemek hazırlayalım. Ama ne yemek istersiniz? Ne yemeklerimiz var? Hmm, neler varmış? Turşumuz varmış. Ah. Hmm. Şöyle böyle tüm turşuları alalım. Ay dolap kapandı birden. Bakın burada bir tane. Bir tane daha tabak alalım ama alamadık. Bir tane turşuyu oraya. Bir tane turşuyu buraya. Sonra onlara yumurta da koyalım ama üst üste değil, yan yana. Neyse üst üste koyalım, onlar alır ayırır yerler. Bir de salatalık koyalım tabaklarına. Şimdi götürebiliriz. Aa, tek salatalık değil, direkt tabağa götüreceğiz yahu. Bir bakalım. Arkadaşına da ver. Arkadaşın da yiyecek. Ay tabağı alacağız ama yemeği değil. Çok komik. Alamadık. Ah, aa.
Hı hı.
En sonunda sen de ye bakalım. Tamamdır. Şu tabağı da götürelim. Yesinler, sen ye. Bu bu. Al bakalım. Bunu da arkadaşına verelim. Tabakları alalım. Tabakları da yerlerine koyduk. Onlara yeni bir tabak hazırlayalım. Zeytinyağı döktük. Marul koyalım. Marulsuz olmaz. Ama marulu koymadan önce ekmek koyalım. Sonra marul koyalım. Hmm, sonra başka ne koyalım? Turşu koyalım. Turşusuz olur mu? Peynir koyalım. Salatalık, domates. Aa, ne kadar da lezzetli gözüküyor. Ama bunu da timsah yesin. Siz zaten yediniz. Timsah da yesin. Şimdi bir de zeytinyağı dökersek. Ne kadar sağlıklı ve lezzetli bir yemek. Timsah hepsini tek seferde nasıl yedin? Ama bence afiyet olsun size. Ama sofrayı kirletmese miydik acaba? Sofra biraz kirlenmiş sanki. Temizleyelim hemen. Çünkü sofra kirlenmesin. Sofrayı kirletmeyelim. Gelin bakalım size abur cubur verelim. Bir tane bisküvit yiyin. Hepsini sen yemeseydin köpek arkadaşlarına da ver. Bir tane jeton attık. İki tane jeton attık. Bir tane daha jeton atıyoruz. Alın bakalım size içecek. Sen de al bakalım. Çöplerinizi yere atmayın ama. Ama çöpler yere atılmaz ki. Çöpler çöp kutusuna atılır. Yerlere atılmaz. Ya da geri dönüşüme atılır.
Neredesiniz bakalım? Aa, sen de çöpünü yere atmışsın köpek. Ama olmaz, yere atmamalıyız. Neyse tamam, gelin bakalım. Okulda da ne kadar güzel, zevkli. Farklı farklı şeyler öğreniyoruz. Aa, ama burayı da kirletmişsiniz. Önce su koy. Aa, yanlış yere döktük suyu. Heh, tamam. Şimdi silelim burayı. Tertemiz oldu. Bakın ne kadar tatlışlar ya. Ne oldu bu, tuvaletin mi geldi? Git bakalım tuvalete. Bu tuvalete gitti. Ne kadar tatlışsınız. Zıplayacağım. Hadi zıplama oyununu oynayalım. Bakın timsah zıplıyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Timsah on kere zıpladı. Köpek sen de onun seyirci oldun. Sen de onu izledin. Gel bakalım baba. Şimdi sıra timsahta. Timsah da gitsin tuvalete. Gelin bakalım. Baksanıza ne kadar tatlı çantaları var. Çok tatlı çantalarınız var. Çantanıza kitaplarınızı koyalım. Bakın bunları kaybetmeyin bu kitapları, tamam mı? Ay biraz ağır oldu sanki. Taşımanız gerekecek ama. Neredesiniz? Takmak ister misin? <laughs> Köpek bile takmayı istemedi çantayı. O kadar ağır yani. Ne istiyorsunuz? Gelin bakalım balıklarımıza bir bakalım. Aa, bakın burada iki tane boş yer var. Acaba paketimiz var mı? Aa, paketimiz varmış. Açalım. Açtık. Böyle tatlı posterler var. Hadi yapıştıralım. Nereye yapıştıracağız? Hmm. Bu buraya. Ama ondan önce şöyle mi? Bakın bu buraya geldi. Başka nerede var? Bu varmış. Bu da buraya. Başka var mı? Hmm. Bunu da buraya koyalım. Tamam, başka da yok galiba. Evet, bakın başka yok. Hmm, tamamdır. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.